Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı, yeni bir video başlatıyorum. Umarım devamı gelir. Sanırım bu üçüncü video başlangıcım. En son videomdan beri video çekmeye çalışıyorum. Başlangıcı yapıyorum. Sonrası yok. Aradan 2-3 gün geçiyor. Devamını çekemediğim için çöp oluyor. Umarım bu sefer başaracağım. Neyse, şimdi saat 9'u geçiyor. Ben 8.30 gibi gelmiştim. Erkenden işlerimi halledeyim diye. Biraz biraz yaptım. Şimdi şöyle bir çay aldım. Çay içiyorum. Boğazımda inanılmaz bir ağrı var. Aşırı sıcak. Dün akşam vantilatörü açtım. Küçük bir vantilatörüm var benim evde. Onu açtım. Birazcık onunla böyle serinleyeyim de sonra uyuyayım diye düşündüm. Sonra ben onu açık unuttum ve o şekilde uyumuşum. Sabah bir kalktım. Yani üşümemişim ama böyle her yerim tutulmuş gibiydi. Böyle boğazım falan şiştiğini hissettim yani. İlaç içmek istemedim hemen. Biraz dedim böyle çayla falan yumuşatmaya çalışayım. Olmadı ada çayı içerim. Ada çayı çok iyi geliyor bana bu arada. Sonra en kötü dedim ilaç içerim akşama doğru. Öyle yani akşam o şekilde uyumuşum yani. Ama inanılmaz sıcaktı. Yatılmıyor zaten. Bir de ben giriş kat olduğum için camları tamamen açamıyorum. Tedirgin oluyorum yani. Böyle yarım açıyorum. O da tabii yetmiyor. Gerçi açsam da bir şey değişmiyor. O kadar sıcak ki. Neyse kaç kere sıcak dedim. <laughs> Hepimiz sıcak olduğunu biliyoruz zaten. Neyse arkadaşlar ben birazcık çalışayım. Akşam eve giderken görüşürüz. Saat 1 oldu arkadaşlar. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Hatta çok acıktım. Biraz da geciktim. Misafirim vardı. Bir hoca gelmişti de işlerimiz vardı. Onları hallettik. Biraz uzadı. Hatta şu an saat 1'i çeyrek geçiyor. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Şöyle kabak yemeği yapmıştım pazar gününden. Dün de bunu yedim. Bugün de bunu yiyorum. Böyle tereyağlı demişim. Zeytinyağlı, soğanlı, domatesli, biberli, sarımsaklı böyle güzel yemeğim. Bir de domates salatalık böyle kestim. Yağ falan yok domatesde. Öyle öğlen yemeğim bu şekilde. Birazcık akmış da neyse yedikten sonra masamı güzelce silerim zaten. Bana afiyet olsun. Yemeğimi yedim. Böyle bir kargom geldi. Size göstermek istedim hemen. Gratisten bir alışveriş yapmıştım online'dan. O geldi. Bu indirim vardı. %50 miydi? %60. 10. yılına özel bir indirim vardı. Güzel bir indirim vardı. Benim de eksiklerim vardı. Onları alayım dedim. Öncelikle şu Benri'nin vücut ve yüz için olan güneş kreminden aldım. Sprey şeklinde şöyle.
Ben ilk defa Benrin güneş kremini alacağım. Diğerlerinin fiyatı çok abartılıydı. Bu da uygun fiyatlıydı. Hem de indirimde de güzel bir fiyata geliyordu. Hani deneyeyim dedim. Memnun kalırsam gene denerim, alırım diye. Bunu aldım. Benim evde şu an Garnier'ım var. O da böyle yarıdan az kaldı. Şimdi tekrar bir tatil planımız var. Böyle bir tane alayım dedim. Günlük çok vücuduma kullanmıyorum. Çok güneşe çıkacağım zaman kullanıyorum. Ama tatilde falan lazım oluyor. Ben bunları kullanıyorum kaş için falan, güzel oluyor. İki tane yine böyle aldım. Pudram bitmişti. Ben böyle transparan pudra kullanıyorum. BB krem üzerine transparan pudra ile geçtiğim zaman güzel oluyor. Bunu aldım. Şöyle göstereyim. Bir de rimel olarak ben buna bayılıyorum. Birçok rimel kullandım. Hatta Maybelline'in Roketi var ya, o benim yıllarca favorim olarak kullandım. Ama bunu keşfettikten, bunu denedikten sonra başka rimel kullanamıyorum. O kadar güzel ki ve o kadar uygun fiyatlı ki, biliyorsunuz makyaj malzemeleri, rimellerin falan fiyatları uçmuş gitmiş. Ama bu gerçekten çok çok güzel. Bundan başka kullanmıyorum ben. Bir de göz kremim bitmişti. İlk defa bunu kullanacağım. Bu Sentesol. Bu Görkito'nun sanırım. Görkito diye marka var ya, Görkem Karman. Onun kullandığı, onun çıkardığı bir marka diye biliyorum. Bunu aldım. Bunu daha önce kullanmıştım bir kere ve güzel nemlendiriyor. Tekrardan bunu aldım. Şimdi çıkartamadım da içine girmiş çünkü. Neyse, çıkartırsam gösteririm. Bunu aldım. Alışverişim toplam sanırım 500 küsür lira tuttu. Bence iyiydi. Zaten biliyorsunuz hepsi fiyatlı şeyler. Özellikle krem ve güneş kremi pahalı şeyler indirimde olduğu için bence güzel bir fiyata aldım. Şimdi bunları kaldırayım. Ondan sonra bilgisayarım açık zaten. Çalışmaya devam edeyim. Eve geldim şimdi arkadaşlar. Bugün bir tane daha kargom geldi. Onu da size göstermek istedim. Bugün birazcık kargo günü gibi oldu yani. Şöyle buz kalıbı almıştım ama bunlar bayağı minik minikmiş. Ben daha büyük olduklarını düşünmüştüm. Buz kalıbım, yani buzdolabının içinde çıkanın kapağı yok. O yüzden rahat kullanamıyorum. Kapaklı değil yani. O yüzden böyle bir tane kapaklı istiyordum ama bu da çok istediğim gibi olmadı. Yine kullanırım tabii ama bir tane daha almam gerekecek sanırım. Bir de şöyle sarımsak ezici aldım. Instagram'dan bir tane takip ettiğim kanal vardı. O çok övmüştü bunu. Ben de sarımsak yemeklere falan koymayı çok seviyorum da. Bunu böyle kabuğunu soymadan, sarımsağın kabuğunu soymadan direkt içine koyup bu şekilde eziyorsunuz diye gösterdi. Ben de deneyeceğim. Böyle hoşuma gitti. Bunlar uygundu fiyatta. Çok hatırlamıyorum şu anda ama ikisi 200 liraya falan geldi sanırım. Öyle aldıklarım böyle. Şimdi hemen bir yemek yiyeceğim. Acıktım.
Yemeği çıkarayım dolaptan, ısıtayım. Bir de güzel yana salata yapayım. Akşam yemeğimizi yiyelim. Evet, kabak yemeğim vardı. Öğlen de biliyorsunuz kabak yemiştim. Son bir tabak kaldı. Şöyle bitti zaten. Tenceremi yıkayacağım. Ziyan olmasın dedim. Bugün de bunu yiyeyim dedim artık. Öğlenle akşam aynı yemiş oldum. Bir de şöyle salata yaptım kendime. Soğan da koydum. Normalde soğan midemi yakıyor ama dedim artık yiyeyim, canım istedi çünkü. Bir de sesten dolayı kusura bakmayın, inşaatın sesi. Ay açamadım kız. Çay yaptım da size gösteremedim. Neyse dökmeyeyim şimdi. Hemen bir demlikte çay yaptım. Öyle ben yemeğimi yiyeyim. Sonra çayımı içeyim. Tekrardan görüşürüz. Yemeğimi yedim güzelce. Şimdi sabahtan kahvaltı bulaşıklarıyla beraber bunların hepsini böyle bir makineye atalım. Makinem de dolu gibi. Akşam açarım olmadı. O kadar sıcak ki. Gerçekten. Ben bir de yürüyüş yapacağım daha. Nasıl yapacağım bilmiyorum gerçekten. O kadar. Yürürken böyle fenalık geliyor. Tansiyonum falan düşüyor sıcaktan. Neyse yemek yedim ya şimdi bir saat falan duruyorum öyle. Bir saat sonra yürüyorum. Her akşam olmasa da haftada böyle 3-4 akşam yürüyüş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle rutin oluşturmaya çalışıyorum. Her akşam olmuyor tabii. Kışın daha iyi yürüyordum da ben. Yazın olmuyor ya. Düzen kaçıyor yazın. Ben burada tencerelerimi makineye atıyorum. Ama atmadan önce mutlaka böyle altını ciflerim. Böyle bir alışkanlık bende. Ya elde yıkadığım da oluyor ama nedense hani elde yıkanan bulaşıkların hiç böyle temiz olmuş gibi gelmiyor bana. Zaten yıkayacak, yani yıkanmış kadar uğraşıyorum tencereyle falan ama yine de makineye atınca içim böyle daha çok rahat ediyor. Bir de şöyle altını cifliyorsunuz ya, mis mis böyle. İçim ferahlıyor.
Şimdi bunları yerleştirelim. Bir lavaboyu falan akıtacağım. Çamaşırlarım var aslında. Yani yıkanmış çamaşırlarım var. Onları katlamam lazım. Ütülenecekleri falan ayarlamam lazım. Ben asla ütü yapamıyorum ya. Siz de böyle misiniz? Biriktiriyorum. Sonra onları her gün giydikçe ütülüyorum. Sonra tekrar kirleniyor zaten. <laughs> Bir döngü içerisindeyim. Ütü olayını hiç oturtamadım ya. Her şeyi yapayım ama toplu olarak ütü yapmayayım yani. Sevmiyorum. Kışın yapıyordum da yazın no no yani. Şimdi ben buraları güzelce bir çamaşır suyuyla ovalayayım. Ocağımı da sileyim. Ocakta bir şey yok ama. Şimdi şöyle bir bez geçelim. Evet, geldik banyoya arkadaşlar. Şunları bir kaldıralım. Sadece lavaboyu akıtacağım. Bir de klozeti yıkayacağım. Geçen duşakabini yıkadığım videoya bir arkadaş yorum yazmış da hak verdim aslında. Hani camı kapatıp o kadar kimyasalı solumayın demiş. Haklı. Yani yapmamak <laughs> lazım. Ama konu temizlik olunca maalesef gözümüz dönüyor. O arkadaşa teşekkür ediyorum buradan. Hani yorumuna hak verdim. Doğru da söylüyor. Her zaman o kadar yoğun kimyasal da yapmıyorum. Daha böyle sprey tarzı da yapıyorum da. Ama geçen sefer yaptığımda uzun süredir yapmadığım için biraz böyle şey olmuştum. Fazla kireç bağlamıştı. O yüzden kireç çözücü de yaptım. Her zaman onunla yapmıyorum tabii. Şunu da yeni aldım. İlk defa aldım. Karbonatlıymış. Bunun kokusunu sevdim. Tam böyle çamaşır suyu gibi kokmuyor. Rengi de böyle beyaz gibi. Karbonattan dolayı tabii çözünmediği için içinde. Güzel yapıyor yani, hoşuma gitti benim. Normalde sünger de yapıyorum da. Şimdi şöyle yapıverelim. Bezim de leke olmuş da yıkamıştım ama çıkmamış. Kalıcı bir leke oluşmuş.
Oh, mis gibi valla. Şimdi burayı güzelce bir daha geçeyim. Kurulayım. Bir de klozete çamaşır suyu dökeyim. Onu çekmeyin tabii sizi. Hoş değil. Saati 8.30 yaptım. Şimdi yemek yedim. İşte biliyorsunuz evi falan toparladım. Sonra çay yapmıştım. Çay içtim. Biraz televizyona baktım. Netflix'ten bir şeyler falan izledim. Şimdi dedim artık bir saat bir yürüyeyim. Havada anca anca serinledi. Çünkü yürüyüş yaparken çok sıcak olunca böyle tansiyonum düşüyor gerçekten. Şimdi en düşükteyim de şöyle kumandası da var yürüyüş bandımın. Şu an en düşükte 2'de yürüyorum. Birazdan hızlandıracağım. 4-5 arası yürümeye çalışıyorum. Hızlı tempoda yani. Böyle bir saat kadar yürüyeyim. Ondan sonra kendimi duşa atacağım. Böyle buz gibi suyla duş almak istiyorum. O kadar yandım ki yani. Hadi bana kolay gelsin. Bir saat sonra görüşürüz. Evet, geldim arkadaşlar. Bir saat güzelce yürüdüm. Duşumu da aldım. Böyle saçlarım hala ıslak, kurutmadım yani. Zaten bu sıcakta asla kurutamam saç filan. Saat sanırım 10'u geçiyor şu anda. Şöyle bir soda aldım. İçim yandı gerçekten. Sade bir soda içeceğim şimdi. Yürürken de iki tane böyle pet şişede su bitirdim. Yürürken böyle bir şey bastı beni. Ateş bastı yani. Tempolu yürüyorsunuz ya, böyle bir yani bayılacak bir tansiyonum mu çıktı artık? Ne oldu, böyle bir fena oldum, değişik oldum. Tabii sıcak da etkiliyor insanı. Neyse ama yaptığım için kendimi mutlu hissediyorum şu anda. Şimdi bu sodamı güzelce içeyim. Böyle bir yarım saat falan daha otururum. Ondan sonra yatmaya geçerim. Aslında şey içecektim. Benim bir tane çayım var ya. Neyli çaydı o ya? Hani içiyorum ya. İsmi aklıma gelmedi de. O çaydan içecektim, bu sindirime yardımcı. Hani metabolizmayı çalıştıran falan. Kilo vermem durdu bu arada. Güzel kilo veriyordum. Başlangıç kilomu söyleyeyim. <laughs> 61.75'i gördüm. Ondan sonra ben artık dedim ki Yıldız, Ne yapıyorsun? Hemen diyete başlaman lazım. 61-75'ten şu anda sabah tartıldığımda 57-80 çıktım. Hedefim tabii ki de yine 52'lere falan düşmek. Durdu ama hızlı bir şekilde 58'lere falan düştüm. Ondan sonra durdu. Şu an böyle bir direnç gösteriyor sanırım. O yüzden aksatmadan spor yapmak önemli burada. Bir de böyle metabolizmayı hızlandıracak çaylar falan içmeye çalışıyorum. O yüzden hani aksatmadan yaparsam bu direnci kırarım diye düşünüyorum. Öyle çok çok aman aman böyle tabii ki de kilolu değilim. Abartılı kilolar değil, 57'ler, 58'ler normal ama ben kendimi iyi hissettiğim kilolar yine 50 ile 52 arası, oralara geri gelmem gerekiyor. Dediğim gibi 4 kilo kadar verdim. Bir bu kadar daha verirsem güzel olacak diye düşünüyorum. Neyse, çok konuştum. Sizleri çok öpüyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.